Merhaba sevgili yay burçları, yükselen güneş, ay burcu yay olanlar hoş geldiniz. Sizler için niyet aldım, kartlarımı seçtim destelerimden görmüş olduğunuz üzere. Şimdi izninizle bu haftanın genel enerjilerini sizlere aktarmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, hafta başlangıç enerjisinde aman ki bir uyarıda bulunmak istiyorum. Çok da fazla böyle olumsuz duygu düşüncelere dalmayınız, olur mu? Bilhassa finansal konularda hani kendisini hırpalayan yay burçları var. Evet, bir çıkış noktası arıyorsunuz. Hani e, kendinizi istem dışı üzüyorsunuz. Ancak şu arkadaki kart var ya, görmüş olduğunuz teslimiyet duygusuyla bu hafta ilerle. E, bu teslimiyet duygusu diğer on iki burçta da vardı, biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Bunu, şunu çıkartıyorum. Bu hafta hepiniz için hangi burç olursa olsun teslimiyet duygusuyla ilerlemen gerekiyor. Çünkü aksi halde sadece kendini yiyip bitirirsin. Borçlar ama öyle ama böyle zaten ödenecek. Bilmiyor musun ki enerjik olarak üç dört vaktiniz var gibi hissediyorum. Yani olumsuz duygu düşüncelerden uzak dur. Bilhassa sakinlik enerjisinde lütfen kal der kartlar. Öte yandan hafta ortasında güzel bir hareketlenme var ki hafta sonu da aynı şekilde hareketlenme var. Şimdi sizlerin hani şöyle bir nasıl desem, yani on iki burç içerisinde özgürlüğüne en çok düşkün olan yay burçlarıdır, tamam mı esasen? E, diyeceksiniz ki hayatımdaki bazı sorunları artık bir ele almak istiyorum diyeceksiniz. Artık bazı şeylerden o hani sıkılmışlık enerjisi içerisinde olduğunuz durumları ele alıp pozitife çevirmek istiyorsunuz. Artık diyorsunuz ki ben e, çok fazla hani düşündüm ettim. Yok diyorsunuz, ben hayatımda sorun istemiyorum. O gelgitlerden sıkıldım diyorsunuz. Artık bir uyanışa geçiyorsunuz. Hani demek istediğim şey de kartlar aslında destekliyor. Hiçbir şey, hiç kimse sizin modunuzu düşürmesine izin vermeyeceksiniz ki son haftalarda bu konularda çokça sınanan yay burçları da var. Yani artık hani hayatın kendi rotasını belirleme durumuna geçen yay burçları çok karlı bir haftaya geçecek ki bu hafta bir yeni ay var. Hani daha çok sezgilerinizle hareket edeceksiniz. Hafta başlangıç enerjisinden uzaklaşan güzel <clears throat> yay burçları var. Hani ne istediğini bilen, artık hani gelecekten biraz daha umutlu olan, rahatlayan, ferahlayan, keza teslimiyet duygusuyla ilerleyen yay burçları bu hafta karlı olacaktır. Tamam mı? Ama hafta başı enerjisinde kalan yay burçları da üzülerek söylemek istiyorum ki haftanız e, istediğiniz gibi geçmez. Sıkıcı geçer. İçerlendikçe, tamam mı, konular Daha çok büyür. Doğal olarak kendinize etmiş olursunuz. Hiç o alanlara girmeyiniz. Uyanışa geçen yay burçları, dediğim gibi şans sizden yana olur. Çünkü bilinçlenmek çok kıymetli bir duygudur. Dolayısıyla yaşam akışına daha güzel ayak uydurursunuz. Sabır enerjisine birazcık daha dikkat. Evet, aynı anda her şey olmuyor. Bu hafta da bunun vurgusunu yapmak istiyorum sizler için. Sevgili yay burçları, kendine iyi bakıyorsun. Haftaya görüşürüz. Sevgiyle kalın, mucizeyle kalın. Hoşça kalın.